Arkadaşlar bugünkü gezimiz sırasında çok ilginç bir sürprizle karşılaştık. Bize de sürpriz oldu. Sanırım size de olacak. Işıl Sokak, Cankurtaran sahille Kumkapı arasında bir yerde. Ben de buraya ilk defa geliyorum. Birdenbire bu manzara karşıladı bizi. Şaşırdık. Daha çok şaşırdık. İyicene şaşırdık. Bunu yapan bu hanım kızımız Özbek kendisi. Fazla ilgiden hoşlanmıyor. O yüzden rahatsız etmiyoruz kendisini. Bunları aylardır emeği. Kendisi burada bir otel, bakıyorum ismine. Sultanahmet Işıl Otel. Evet, sokakla aynı ismi taşıyan Işıl Oteli işletiyorlar. Ve etrafındaki duvarları da bu şekilde resimlerle, figürlerle süslemiş. Bayağı da iyi etmiş yani. Hakikaten çok güzel bir manzara oluşmuş. Ben de burayı ilk defa gördüğüm için fazla detaylı bilgi veremiyorum. Sokağın ismini. Şurası da alt geçitlerden biri. Sahil yoluna çıkan. Bu da o Özbek hanım kızımızın çalışmaları. Son çalışması da Fatih'in atıyla İstanbul'a girişi, Topkapı surlardan ya da Edirne Kapı surlardan girişi. Şu anda yakında herhalde medyada, televizyonda falan da gündeme gelir.
Bize böyle insanlar lazım. Allah razı olsun.
İnşallah gelir. İşletmecileri de gayet cana yakın insanlar. Hacı, çay söyledim ama.
Tamam abi.
Tamam. Şöyle.
Ya bir bu boya bu kadar şey değişti mi?
Biz de. Vallahi.
Şeyi de var ya.
Sevgi her şeyi değiştirir abi.
Aynen. Aynen dediğin abi.
Boya değiştirmez, sevgi
Aynen.
Evet.
değiştirir.
Sevgi, emek.
Aynen.
Kahve söyledim. Kahve ikram edeyim.
Teşekkür ederiz abicim. Sağ olasın.
Rica ederim abi.
Sen nereye de güzel oluyor.
Şöyle.
Köşede de şey var bak. Köşede sağ tarafta mezar var.
Bu caminin ismi ne abi?
Şehsuvar Bey Camii.
Şehsuvar Bey Camii. Onu da öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Şehsuvar Bey Türbesi.
Türbesi ve cami.
Evet.
Buraya baktınız mı abi?
Şöyle. Evet. Harika.
Gece Üsküdar'dan Sultanahmet.
Harika. Evet. Harika. Vallahi.
Sultanahmet Camisi.
Ayasofya
Ayasofya.
ve Rumeli Hisarı.
Rumeli Hisarı. Şimdi burayı da komple kapatıyoruz. Sarmaşıklarla.
Evet. Evet, harika.
Mesela bu sarmaşıklar demiri kapat bir kısmı da şurayı böyle sanki çardak gibi yapıyor.
Evet.
İnsanlar alttan yürümek için.
İnşallah o halinde görmeye geliriz Allah nasip eder.
İnşallah.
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 İsim neydi?
Cuma.
Cuma. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İnşallah tekrar geleceğiz.
İnşallah. Sizden de.
Arkadaşlarıma da anlatıyorum. Herkes burayı görecek inşallah.
İnşallah abi.